Yeni oyunumuz, bahçe oyunlarımızdan yeni bir oyun. 8 tane öğrencimiz var. 4 kız, 4 erkek. 1 dakika süre içerisinde oynanıyor. Düdüğümle birlikte herkes koşup ortadaki konilerden birer tane alıp çemberine koyacak. Daha sonra ortada koni kalmayınca herkes birbirinin çemberinden koni almaya çalışacak. Kural şu, her seferinde en fazla bir tane alabiliyorlar ve asla müdahale etmiyoruz. Koni almak serbest. Bir dakikanın sonunda en fazla koniyi toplayan kazanıyor. Hazır mısınız? Şimdi koni toplayacaklar. Koni almak serbest. Müdahale etmiyoruz. En fazla bir tane koni alabiliyorlar. Birbirlerinden her seferinde bir tane alabiliyorlar ve müdahale etmek yok. Bir dakika süre sonunda en çok koniyi toplayan öğrenci bu oyunun galibi oluyor. Evet, dikkatli oynayın, çarpışmayın. Düdüğümle birlikte yarışma sona erecek. Az kaldı, haydi daha hızlı. Evet, bitti. Bakalım. 1, 3, 0, 2, 1, 1, 1, 2. Evet, bu yarışmanın galibi Ecrin'i alkışlayalım.